Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı oldukça kolay bir model anlatacağım. Modelimiz çok kolay. Yeni başlayan arkadaşlar da kolayca yapabilirler. Modelimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Fazladan 2 tane de ilmek atacağız. Modelimiz bu şekilde ajurlu bir model. Arkasına da bakalım, çok kullanışlı. Bebek yeleklerinde, bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, battaniyelerde, şallarda kullanabileceğimiz çok kolay, çok kullanışlı bir model. Modelin anlatımına geçelim. Şöyle ipim orta kalınlıkta bebe ipi. Şiş olarak 3,5 numara şiş kullanacağım. Hemen ilmeklerimizi atalım. Ben küçük bir parçada anlatacağım. Sizler istediğiniz ölçüye göre 3'ün katları olacak şekilde ilmeklerinizi atın. 2 ve 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2 ve 3. 2 tane de fazladan ilmek atalım. Bir sıra ters örgü yapacağım. Örgümün ön yüzüne geçebilmek için. Sizler istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Bir sıra ters örgü ördük. Şimdi modeli kurmaya başlıyorum. Modelimiz iki sıradan oluşan çok kolay bir model. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Burası bir model. Tekrar bir ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber ördüm. Tekrar bir ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Bir ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Birinci sırayı bu şekilde tamamlamış olduk.
Şimdi modelin arka yüzünde ve ikinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var. Onu yine ters olarak örüyorum. Bir tane arttım. Önceki sırada artmış olduğum ilmekle bir tane ters ilmeği beraber ters olarak, düz olarak öreceğim. Bir ters, bir dola, iki ilmeği beraber al. Bir tane ters ördüm, bir doladım. Burada artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği beraber düz örüyorum. Bir ters ördüm, bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm ve kenar ilmeğiyle ikinci sırayı tamamladım. Şimdi ikinci modele geçtik arkadaşlar. Bir modeli kurmuş olduk. Şimdi ikinci modeli yine beraber yapalım. Kenar ilmeğini aldım. Burada bir düz, bir dola, iki ilmeği beraber yapmıştık. Yine aynen birinci sırada yapmış olduğumuz işlemi burada da yapıyorum. Bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm. Bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm. Bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeği beraber ördüm. Kenar ilmeğiyle bitirdik. Birinci sırayı yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci sırayı beraber örelim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilk ilmeğim ters. Yine o ilmeği ters örüyorum. Bir doladım. Burada artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği beraber düz örüyorum. Yine bir tane ters örüyorum. Bir doladım. Artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği beraber düz ördüm. Bir ters örüyorum. Bir artıyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Bir ters ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber ördüm. Ve kenar ilmeğiyle bitirdim. Bu şekilde arkadaşlar ikinci modeli de beraber kurmuş olduk. Şimdi üçüncü modele başlıyorum. Yine aynen kenar ilmeğinden sonra bir düzle başlıyorum. Bir artıyorum. İki ilmeği beraber örüyorum. Bir düz, bir art, iki ilmeği beraber ör. Bir tane düz örüyorum, bir artıyorum.
İki ilmeği beraber düz örüyorum. Bu iki tane ilmeği beraber ördüklerimiz arka yüzden de ön yüzden de düz öreceğiz arkadaşlar. Bir düz ördüm, arttım. Burada düz ördüğümüz ilmek, iki ilmeği beraber aldığımız ilmekler aynen arka yüzden de iki ilmeği beraber alırken düz öreceğiz. Her iki yönden de ikisini beraber düz öreceğiz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. İlerledikçe belli olan kolay bir model. İki sıradan oluşuyor arkadaşlar modelimiz. Çok kolay. Bütün örgülere yakışacak bir model. Tekrar ilerlemiş haline bakalım. Bakın bu şekilde ajurlu, çok gösterişli bir model. Arka yüzde bir model arkadaşlar. Bakın arka yüzünde kullanabiliriz. Battaniye yapılabilir, şal yapılabilir, bebek örgüleri, anne yeleklerinde kullanabiliriz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.